Şöyle, onlar onu yılan eti yiyorlar, kurbağa yiyorlar, at eti yiyorlar, eşek eti yiyorlar.
Hava yolları şirketi bilmiyorum yani bu insanların buraya geçilmeyeceğini.
Bilmiyorlar.
Ulan oğlum, devlet büyükleri bile niye İran'dan buraya girişleri yasakladılar ona bakarsan.
Bilmedikleri için zaten içeriye giriyorlar. Bilseler zaten girmezler ki buraya.
Yani yayılmaz bence.
Herkese merhaba dostlar. Sokak Ahalisi kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökalp. Bugün insanlara koronavirüs hakkındaki düşüncelerini ve fikirlerini soracağız. Arkadaşlar yorumlara gündemde olan olaylar veya sormak istediğimiz soruları insanlara yazabilirsiniz. Kanalımıza like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorumlara bol bol yazarsanız yapmak istediğimiz içerikleri. İyi seyirler. Kanala like atın. Abone olun, yorum yapın ve bildirim zillerini açın. Bay bay. Amca biliyorsun Çin'de koronavirüsü diye bir salgın başladı.
Evet, evet.
Virüs çıktı. İnsanlar ölüyor. Ne düşünüyorsun?
Ölüyor. Şöyle, onlar onu yılan eti yiyorlar, kurbağa yiyorlar, at eti yiyorlar, eşek eti yiyorlar. En son yarasa herhalde duyduk. Yarasa bile yiyorlarmış.
Evet amcacığım.
Zannedersem onlardan kaynaklanıyor yani. Onlardan.
Sence amca Türkiye'ye yayılır mı bu hastalık?
Elbette, elbette belli olmaz ki, her tarafa yayılır. Yayılmaz diye bir şey yok. Hastalık.
Şimdi sen <laughs>
Şimdi sorduğun soruyu ona yönelt, o cevabını o versin kardeş. Bana sorma.
oğlum, şimdi koronavirüsünden bahsediyor arkadaş, anladın mı kardeş? Koronavirüsü Çin'den gelen bir salgın, bir yaygınlık, anladın mı?
Evet abi.
Bu virüs ülkenin dört bir yerine sarmak üzere şu an.
Kardeş ben bunun önlemini bir şey söyleyeceğim.
Her tarafa gidiyor şu an. En son İran'da kapımıza kadar geldi yani güzel kardeşim.
Bunun önlemini ben nasıl sağlayacağım şimdi?
Anladın mı? Önlemini sen nasıl alacaksın? Önlemini devlet kapıları mapıları kapatacak kardeşim.
Kardeş o zaman
Önlemini alacak. Sen önlemini alamazsın ki kardeşim. Devlet önlemini alacak. Sen sadece ne yapacaksın?
açıklamayı onlar yapacak kardeş.
Önlemini almak için çeşitli şeylerin var senin, sebeplerin var. O dolaylardan dolayı kendine önlemini alacaksın yani bir şekilde kardeşim. Öyle değil mi yani şimdi?
Doğru abi.
Öncelikle şunu söylüyorum kardeşime. Öncelikle bu kapıların kapanması lazım kardeşim.
Ya ne alaka oğlum?
Abi girmeyecek mülteci abi. Sen mülteci nereden giriyor?
Oğlum adamlar bilmiyor mu hani hava yolları şirketi bilmiyor mu yani bu insanların buraya geçilmeyeceğini?
Abi bak bak ben sana anlatıyorum. Bilmiyorlar.
Ulan oğlum devlet büyükleri bile niye İran'dan buraya girişleri yasakladılar ona bakarsan.
Bilmedikleri için zaten içeriye giriyorlar. Bilseler zaten girmezler ki buraya. Yasakladılar mı?
Yasaklı şu anda İran.
Peki bu denizden geçen mülteciler ne oluyor kardeşim? He?
Bu denizden kimse geçmiyor ki kardeş.
Sen biliyor musun kimler geçiyor? Her gün kaç tane insan girip çıkıyor buraya, biliyor musun? Nasıl olacak?
Ondan haberim yok.
Ben sana diyorum ki devlet önlemini alacak kardeşim. Bunu da biz alacak değiliz ya. Öyle mi öyle değil mi? Sana ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Oğlum o vazife sana düşerse sen alacaksın kardeş.
Abi sen tedbirini alacaksın, takdiri Allah'a bırakacaksın kardeşim.
Almaz mısın yani?
Tedbir sende, takdir Allah'ta.
Tamam tedbir. Tamam tedbirini al kardeş hadi.
Devlet alacak kardeşim.
Al.
Ben de sana onu söylüyorum, anladın mı?
Tamam devlet sana devlet.
Sen haksın. Sen ne yapabilirsin? Ancak gidersin eczanede bir maske alırsın. Koronavirüslü birini gördüğün zaman yanından kaçarsın. Ne yapacaksın sen? Başka hiçbir şey yapamazsın.
Sizce ülkemize yayılır mı?
Aynen yayılmaz bence. Ama yayılabilir de.
Nasıl oluyor o? Nasıl yayılır mesela? Örneğin nasıl yayılır?
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi Çinlere bulaşmış bir kere değil mi?
Tabii, söyleyin. Evet.
Oraya bir insan gitse, geri gelse ne olur?
Evet. Yani eğer Çinli birisi bulaşmışsa ona da bulaştırma ihtimali var.
Yani bulaştırır değil mi?
Evet.
Tamam işte. O buraya gelirse bize de bulaşır.
Hı hı.
Ama gelmesi sıkıntı yok bence.
Senin fikrini alalım bir büyüğümüz olarak.
Benim fikrim büyük olarak büyük Allah Teala'dır. Bu bir Amerika'nın stratejisi oyunudur.
Bırak ya, Amerikan mı bunlar ya?
Koronavirüsü Çin'e koydu. Çin'le onun zaten papazlığı var. Artık geçenlerde İran'da sıkıntı oldu. Atıyorum bu zaten devletler arası olan bir sıkıntıdır. Yani bu koronavirüs diye bir olay yok. Ha var, bu hastalık var da bu hastalığı kim yaydı? Bir o detaya inmek lazım. Ha Türkiye'de var mı yok mu? Türkiye'de şu anda mesela kapalı kutularla konuşma yapılıyor. Kapalı konuşma değil de açık bir fikirde söylerse Türkiye'ye de belki gelmiş olabilir. Ama açıklanmadığı için kimse bunu gaye almıyor. Mesela bugünkü olan bir sıkıntı, mesela dün saat 2'de olan bir sıkıntı, bak bugün kapılar açıldı. Bunu eğer açıklasaydı mesela bugün internet saat 4'e kadar yok. Yani bunlar ülkeler arasında olan sıkıntısıdır ama bunu biz ne kadar biliyoruz desek de biz çünkü eksik fazla deriz.
Ölümcül hastalığı var. Ateş, kusma, bağışıklık sistemini çökertiyor işte insanları, ölümcül bir hastalık.
Sence abi bu Türkiye'ye gelir mi bu virüs?
Abi dünyaya geldi, Türkiye'ye de geldi tabii. İran'a gelmiş.
Sence nasıl korunabiliriz bu virüsten?
Maske kullanarak, işte ellerimizi sık sık temiz tutarak, yani kalabalık toplumlardan, yerlerdeki insanlardan biraz uzak durarak, maske kullanarak ve ellerimizi sık sık yıkayarak böyle korunabiliriz.
Dikkat çekmek için, duyar kasmak için yanında kolonya taşıyıp abuk sabuk şeyler yapıyor.
Tatil oldu diye daha çok dışarı çıkmaya başladık.
Vallahi biz koronavirüsüne ailecek inanmıyoruz.
Korona bir numara bence.
Gusülle gezin.
Biz el yıkamayı öğrendik.
Ülkemizdeki yeni tip koronavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok abartıldığını düşünüyorum. Yani evet önlemler alınmalı ama bu kadar da abartılmamalı. Mesela herkes bence sırf gösteriş olsun diye ya da işte dikkat çekmek için, duyar kasmak için yanında kolonya taşıyıp abuk sabuk şeyler yapıyor. Bilmiyorum, bu kadar hızlı yayılmaz virüs. Birdenbire iki kişi de görüldü diye bu kadar abartılmasına gerek yok bence.
Peki ülkenin neredeyse OHAL ilan etmesini hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunun da saçmalık olduğunu düşünüyorum. Bence dersler durdurulmamalıydı. Yani durdurulsa bile bu kadar erken olmamalıydı bazı şeyler.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Ülkemizdeki yeni tip koronavirüsü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biraz abartıldığını düşünüyorum ben.
Aynen.
Bence de gerekli önlemler alınırsa bir şey olmaz bence.
Biraz abartıldığını düşünüyorum.
Aynen, bence de. Güzel atlatabiliriz gerekli önlemlerle.
Bu önlemler sizce doğru mu?
Yani biz tatil oldu diye daha çok dışarı çıkmaya başladık. O ayrı bir boyut ama bilmiyoruz yani.
Sizce?
Yani bence iyi oldu böyle olması.
Bence de.
Sevindiniz mi açıkçası? Öğrencisiniz herhalde.
Evet ama sınavlar falan karıştı. O da farklı bir açıdan, kötü bir açıdan iyi.
Aynen. Sınavlar kötü oldu.
Evet.
Koronavirüs hakkındaki düşünceleri alabilir miyiz sizin?
Koronavirüsü hakkında düşünceleri alabilirsiniz. Vallahi biz koronavirüsüne ailecek inanmıyoruz. Mahallecek de inanmıyoruz. Niye diyeceksin? Çünkü çok saçma bir şey. Anladın mı? Ha, geldin öksürdün. <laughs> Öldün.
Biz inanıyoruz. Biz inanıyoruz. 5 vakitte namaz kılıyoruz bunun için. Biz inanıyoruz. Korona bir numara bence.
Gittikçe ölü sayısı artıyor. Ve 50 yaş üstü insanlar ölüyormuş.
Oo.
Aynen.
O zaman benim çoktan ölmem lazım.
Bu neyi biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi şimdi? Bak, Ciddi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ciddi bir şey söyleyeceğim.
Hayat bizi yaşlandırdı be.
Bu neyi biliyor musun? Bunu ülkeler yapıyor.
Neden Çin diyor ki Amerika bize bu virüsü bulaştırdı diyor. Açıklama bekliyorlar.
Amerika'nın var ya, o Trump'a söyleyin ayağını denk alsın. O Trump'a söyle ayağını denk alsın bak. Benim derin devletim ha. Bak oraya gelirsem onu
Cihangir abinin yeğeni kendisi.
Bombalarım, bombelerim. De kodel ne kısto.
Siz son cümle olarak ne söyleyeceksiniz?
Son durum olarak ben bütün tedbirlerimi alıyorum. Biz ailece inanıyoruz. Bunun için kitaplar da yazmış, onu da okuduk. 500 kaçtı? 75 mi? 5 he.
Tam Suriyeliler gibi değil mi?
Okuyoruz. Destekliyorum ben ya. Bu piyasa değerlenmesi lazım, destekliyorum. Bunlar yorgansız yani. Anlayacağınız koronavirüse buradan çok selamlar. Çıkartana da.
<laughs> Temas yok.
Gel bana doğru.
Bu. Ha.
Bitti.
Ülkemizdeki yeni tip koronavirüsü hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası sizi böyle gördük, <laughs> cesaretlendik diyelim.
Biz kolonya ile geziyoruz. <laughs> Yaptığımız başka bir şey yok yani.
Yani rutin hayatımıza devam ediyoruz. Ben açıkçası korkmuyorum koronadan.
Ya arkadaş, Yok ya.
Ya aynen yani.
Açıkçası
bırak hele palavera bırak ya. Amerikan mı bunlar ya?
Ama ben de o fikirdeyim. Yani bu virüs bence biyolojik bir savaştı ve istenilen yere istenilen boyutta veriliyor.
Evet.
Verilen rakamlara hiçbir şekilde inanmıyorum.
Getir,
Ama olay da mühim bir şey çünkü 3 haftalık tatil falan olmazdı. Öleceğiz.
Öleceğiz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani inansaydık böyle bir virüse zaten şu an toplum içinde olmazdık diye düşünüyorum.
İnsanlar ölüyor. Bence katiyen virüs doğru. Herkes tedbirini alsın.
Öncelikle şuraya da bir sıkayım kokuyu işte falan.
Tabii.
Anladın mı yani? Böyle bir şeyler. Neyse arkadaşlar,
Neyse biz tedbirimizi <laughs> elden bırakmıyoruz. Evet, teşekkürler.
Gusülle gezin.
Siz bir şey diyecektiniz sanırım.
Ya bunlar hep Amerikan oyunu, biliyor musun? Yani bu ilaç sektörünün işi.
Sanırım öyle.
Yani bunlar hep Amerikan oyunu. Yani inanmıyorum ben bunlara.
Peki ülkemizin neredeyse o hal durumuna girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani tatiller vesaire alınan önlemler doğru mu sizce?
Bence bir haftada yapılabilir.
Ya bence önemli. 3 Nisan'a kadar uzatmışlar. Tatil yani Mart'a Mayıs'a kadar uzayabilir. Tatil yapalım biraz. 15 yıllık eğitim hayatımda ilk defa derse çalışmaya başladım. Onda da tatil oldu.
Evet, tam vizelere girecektik.
Aynen. Bence bir hafta yeterliydi.
Bence bu her zaman olması gereken bir temizlik yani. Bunu şu an yapmaları çok saçma.
İnsanlar temiz olmayı öğrendi.
Sürekli olması lazım bence.
Aynen.
Biz el yıkamayı öğrendik. Daha önce yıkamıyormuşuz gibi.
Çok seviyorum sizi, takip ediyorum.